Biz e, iktisadi olarak da ne Amerika Birleşik Devletleri'ne ne de Avrupa'ya muhtaç olacak bir ülke değiliz. Biz dünyada tarım olarak, yeraltı kaynakları olarak kendi kendine yeten belki de dünyanın ilk ve birinci devletiyiz. Yedi tane devletten e, tarım olarak kendisine yeten bir devletiz. Yani tarım ürünlerimizi bizim e, dünyada yedi ülke kendisine yetiyor. Bu ülkeden bir tanesi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bizde korkunç e, kaynaklar var ama bu kaynakları faaliyete geçirecek irade bizde yok. Sanki başka milletlerden, devletlerden e, icazet ve müsaade alarak yapmak mecburiyetimiz varmış psikolojisi var bir de bizde. Bu hepimizde böyle. Binaenaleyh efendim bu ölü toprağını üzerimizden atmamız, kendimize güvenmemiz, çalışarak dünyanın en güçlü milleti ve devleti olacağımıza inanmamız lazım. Biz bunu kaybettik. Buna kavuştuğumuz zaman her şey olur. Bunların hatırlarsanız planları, programları, projeleri biz e, Bağımsız Türkiye Partisi olarak sosyal devlet projesi e, efendim anlamında ortaya tek tek koyduk. Milletimizin bundan zerre kadar kuşkusu olmasın. Bunların hepsi basit şeylerdir. Ama yapacak irade, feraset ve bilgi lazım. Ee, insanımız bundan da endişe etmesin diyorum efendim.